2020 emekliler için kazanç yılı oldu. Ocak'ta maaşları artan, ikinci promosyonlarını zamlı alma imkanına kavuşan, Ramazan Bayramı ikramiyesini erken cebine koyan emeklilerden, ek ödeme dahil aylığı 1500 liranın altında olan 650 bininin de yapılan ekstra artışla bu aydan itibaren kazancı yükseldi. Emekliler, Temmuz'da zam ve bayram ikramiyesi almaya hazırlanırken, ek ödeme tutarının da artırılmasını istiyor. Her ay maaşlarının %4'ü oranında ek ödeme alan emekliler, bu oranın yükseltilmesini talep ediyor. İki farklı formül gündemde, ek ödemenin çalışanlara ödenen asgari geçim indirimine AGİ eşitlenmesi ya da maaşın %10'una çıkarılması, çalışanlara her ay ödenen AGİ, kişinin evli olup olmamasına, eşinin çalışıp çalışmamasına ve çocuk sayısına göre 220,73 ile 375,23 lira arasında değişiyor. Bu tutarlar her yıl asgari ücretle birlikte artıyor. Eğer ek ödeme AGİ'ye eşitlenirse, emekliler de her ay en az 220,73 lira, en çok 375,23 lira ek ödeme alacak. Ek ödemenin AGİ ile eşitlenmesi talebini, Türkiye Emekliler Derneği gündeme taşıdı. TÜED Başkanı Kazım Ergün, emeklilere vergi iadesinin yerine getirilen %4 ila 5'lik ek ödemenin günümüzde düşük kaldığını belirterek, şöyle konuştu: çalışanlara vergi iadesinin karşılığı olarak uygulanan asgari geçim indirimi, bekar bir işçi için 220 lira, çalışanlarda en düşük vergi indirimi tutarı 220 lirayken, 1500 lira aylık alan bir emeklinin %4 karşılığı ek ödemesi aylık 60 lira, ek ödeme oranlarının ivedilikle yükseltilmesini istiyoruz.